Herkese selamlar. Bugün gene OMSI 2 Dibas Simülatör'deyiz. Karşımızda MAN'ın büyük bir paketi var. MAN NL paket de geçiyor. Büyük bir paket 40'a yakın 30'a 30 tane 40 tane mi ne araba var. Mod var daha doğrusu. Sanıyorsam, yanılmıyorsam daha doğrusu NL263 müydü neydi, hemen bakayım şuradan, bakamıyorum da. Siz anlamışsınızdır zaten, mancı tayfa anlar hangi model oldu. Euro 3 motora sahip şu anki aracımız. Bayağı da güzel yani, sevdim. Tabi burası Avrupa olduğu için bu millet ön kapıdan binmez. Bunlar da 3 kapıdan bir yerden biniyorlar. Neyse, biz arabayı çalıştırmışız. Neye bastım, şu motor sesini duymak isteyen arkadaşlar için hemen kameramızı arkaya çevirelim ve motor sesini duyalım. Böyle güzel Euro 3'ün sesini duymuş oldunuz. Umarım sesimde bir sıkıntı yoktur. Şimdi atalım arabayı D'ye. El freni. Oo, ne güzelmiş o ses. Ben emin olmak için <laughs> o şeyden kısacağım. Biraz daha kısacağım, şunun sesini 20'ye getireyim de sıkıntı çıkarmasın sonra. Şimdi gelmiştir. Bir daha yapalım o sesi. Bu sefer büyük bir uyarı sesi verdi. Tamamdır, abartmayalım. Şimdi at D'ye, ver sinyal. Ne yapar, nasılsınız? Dünkü yayından da sormuştum bu sıraları, güzel dönütler almadım ama. Şimdi dünkü yayında, artık bu videoyu ne zaman atacağım bilmiyorum ama Gladbach haritasındaydık malum. OMSI 2'nin güzel haritalarından bir tane de bence. Orada malum yayın açınca kasmaya, donmaya, araç zıplamaya başladı. Şimdi Felin'e gidiyoruz biz. Onu söyledik mi bilmiyorum ama siz illa tabeladan görmüşsünüzdür. Şimdi ikinci durağımıza geldik. Bunlar ön kapıdan biner mi? Biniyormuş.
Bu sesi bitiyorum zaten. Şu kapı sensörü olduğu her araçta olduğu sürece seviyorum. Şimdi topluluk bölümüne de yazdım kanalın. Eğer okuduysanız bilmiyorum da. Şurası bisiklet yolu sanırım ya. Orada belirttim ki yayınlarımızda artık popüler oyun olan oyunları oynuyoruz. İşte ne olur, GTA olur, ETS olur, ATS olur. Ekibi hazırladım. Şu yarın Farming'e başlayacağız. Farming 19 yayınları olabilir. Farming 19 yayınları olabilir. Sadece video şeklinde OMSI'ye devam edeceğim. Bunun da bilgisini vereyim. Yayınlarda tutturmayın abi. OMSI nerede? OMSI yayını istiyoruz falan fistan şey yapmayın ama OMSI 2 konuları da konuşabiliriz orada. Hiçbir sıkıntı değil. Yine işte söylersiniz işte bilmem ne hatta Doruk girmiş. Sallıyor mesela BMC Belde girmiş, bir şey olmuş. İlla o konularda dönecek, döndürebiliriz de. İlla otobüs oyunu oynamıyoruz diye o konular olmayacak anlamına gelmiyor. Dediğim gibi bilgisayarı yeni formatlattım ve OMSI'yi yeni kurduğum için daha yeni 2.32 sürümünü yükselttim. Daha ayar yapmadım. Şu kasma modu falan YouTube'da bir sürü videolar dolaşıyor ya. Bir onları da yapacağım. Bakalım etkisi olacak mı? Eğer etkisi olursa grafik modu falan her şeyi kuracağım zaten. Ya bu takılmaları zaten OMSI oynayan kitle çok iyi biliyordur. Ve Euro için motor sesi o kadar güzel ki. Umarım size geliyordur. Daha doğrusu sesime de bastırmıyordur. Biz bugünkü haritada Project Lublin'deyiz. 157 miydi? 156 mı ne? Aynen 156'ında Felin diye bir şehire gidiyoruz. Aktarma merkezine. Sizden yayından bir tane öneri harita istemiştim hatta yanlış hatırlamıyorsam. Sedat mıydı? Ne yazmıştı yayında? O harita ismini hala video izliyorsa tekrar yazabilirim yorum altında. Bu arada siz de yazabilirsiniz böyle kasmayan, donmayan güzel haritalar olursa poligonun düşük haritalar oynarız, çekeriz. Güzel olur yani. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Selamlar, selamlar, selamlar. Tişörtün güzelmiş bu arada.
Yokuşlu bir yere çıkacağız sanırım. Karşıda bir yokuş var. Tatlı bir yokuş gibi duruyor da. Bakalım tatlı mıymış, değil miymiş? Şimdi biz buradan düz devam edeceğimiz için bir de otobüs rotası da buradan gösteriyor. Ya bu yol tam Amerika'da bir tane yol var. Washington mıydı? Chicago muydu? Neydi? O tam yoluna benziyor burası ya. Bu arada OMSI 2'de bir tane harita var. Herkes biliyordur daha doğrusu da Amerika haritası falan geçiyor. Orada da tur atabiliriz. Böyle Japon haritalar da var. Çin haritası. Bu arada şey de yakında gelecek. Buna da sürprizini vereyim. Büyük ihtimalle yılbaşına yakın getirebilirim. Neydi onun ismi? İki şoför bir otobüs olayı var ya. Üç şoför ya da altı şoför falan. Onu da yapabilirim yakın zamanda. Eğer bu OMSI kadrosunu hala ayakta tutabiliyorsam şey yapacağım. Mesela her videoda birinizi çağıracağım Discord'da. İşte konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Ne bileyim yani o videonun ne olacak? İstediği videoyu, istediği otobüsü alacağım, istediği haritada da oynayacağım. Öyle güzel bir proje var aklımda. Tabii bunun için bir Discord'a gelmeniz şart. Yani Discord'suz olmaz. Ben susayım da bir yürü hiç konuşsun be. Cidden de güzel çıkıyor araba ya. Sesi çok tatlı bu yürüyüşlerin ya. Euro 6'da iyice bozdular o sesi. <laughs> Ya da en sevdiğim Euro serilerinden bir tanesidir ya Euro 3. Bir de Euro 5'ler güzel. Çok güzel yolları var ya şu Avrupa'nın. Abo. Ben nasıl yaşam burada? Bunlar yol da vermez şimdi. Ana ne güzel yapmışlar. Çok şaşırdım bu arada. Çok güzel yolları varmış. Durak var sanırım burada. Valla indirim bak. Project Lublin versiyon 3 diye geçiyor. 3.1 de olabilir. Ya indirin oynayın. Biraz sistem de istiyor sanırım. Ama hak ediyor cidden.
Şey sıkıntısı var bunda. Kapılar çok sert kapanıyor. Tak diye vuruyor onda. Bir de boşluk var böyle. Açılıp bir daha kapanıyor. Şimdi sen beni buradan mı döndürüyorsun? Buradan döndürmezdir ya. Çok güzel ya, ben çok sevdim. İndirin, oynayın. Bir de şey güzel, Project Citizen haritası, Fictive Citizen haritası. Zaten bunlar kardeş haritalar. Ya bu yürüyüşte bitiyorum cidden ya. Euro 3'ü seviyorsanız cidden yazın ya yorumlara. Kimler Euro 3'ü seviyor? Ya beni bu olaylara başlatan Bella serisi oldu. Zaten Bella'nın da içinde aynı motor var, Euro 3. Yani bu ses başlattı zaten. Ya bayağı efsane güzel ses. Yani gerçekte böyle harita, daha doğrusu böyle Lublin diye bir şehir var mı bilmiyorum. Duydum ama vardır büyük ihtimalle. Solaris geliyor. Selamlar kardeş. Şimdi dediğim gibi gerçek hayatta böyle Lublin diye bir şehir duydum gibi ama birebir gerçeğini mi yapmışlardır, neyini yapmışlardır bilmiyorum. Ama bayağı güzel. Bu biraz sistem isteyen bir harita sanırım. Ya da ben ayrını yapamadığım için sistem istiyor gibi duruyor ama. Yayınlarda biz ne tür oyunlar oynayalım? Popüler oyun diyoruz da ETS olabilir. Başka sizin sevdiğiniz oyunlar nedir? Onları da oynarız. Şimdi haftanın 3 gününde yayın yapacağız. Bu 3 günde ETS ile doldurmak istemem yani. ETS olur dediğim gibi, Farming oynarız, çiftlik oyunu. Zaten Farming 19 varsa bekleriz. Yoksa da linkini atıp da gelebilirsiniz torrent üzerinden. <laughs> Eğer sisteminiz kaldırıyorsa. Bunun için Discord'a gelmeniz yeterlidir. Ama cidden bozuk yolları varmış buranın da. Ya ben geçiyorum diyecektim. Çocuk geliyormuş.
Solaris'in güzelliğine bak nasıl geliyor. Oh arkasına bir daman. Aa körüklüymüş ya. Lan kovalama Solaris'imi. Solaris'imi kovalıyor ya bana bak sen. Va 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 va. <laughs> Ya güzel güzel. De niye çevrede araba yok, sadece otobüs var. Bayağı kısmışım ben onu o zaman. Hadi my friend hadi. Siz daha yeni geçmediniz mi? Heh. My friend hala geçtik. Yollar bak bozuk ama çok güzel hissettiriyor. Tam bizim Türkiye yolları gibi. <laughs> İyi iyi gelmişiz. Kendimize bir sola atalım hemen. Bir de Omsi'de ne konuşalım? Hangi muhabbet istersiniz? Bu videoya yetiştirebilirsem büyük ihtimalle yarın hazır olur. İnsan hiç yürüyüşünü hızlandırmaz mı be ya? Durak yoktu değil mi burada? Arabanın trim sesleri de gelmesi de çok güzel. Onu yapan yapımcı çok iyi yapmış. Zaten şu elflerin sesi çok bitirdi beni ya. Şu ne? Bir dakika. Ha, bunun direğiymiş bu. Diyeceğim. Bir dakika. Gene var. Ha, bundaki şeymiş, anladım. Kapat. Klimamız açıkta mı? Değilmiş. Ben geçiyorum o zaman ya.
Lan bir dakika daha bekleseymişim yeşil yanıyormuş ya. <laughs> İşte acele ediyoruz böyle konularda. Neyse gelin. Allah'ım yürüyecek inşallah bugün. Hoş geldin. Bunda peron aynası yok ya, göremiyorum şu an. Öne ne kadar kaldıran mesafe kaldığını. Bakalım siz sevecek misiniz bu haritayı? Ben çok seviyorum bunu. Bu haritayı. Adam kadının şeyini aldık. <laughs> Aç kapıları. Dış kapı bir yere. Ha, bu kapı açılıyormuş. Anladım. Dedim bir anormallik var burada, bir şey dışarıya doğru açılıyor ama. Milim geçtim ha. <laughs> Şimdi Felin aynen 156 158 yolundan biz Felin. Onlar Felin Euro Park'a gidecek. Daha kestirme orası. Bildiğim kadarıyla. Ey Solaris'in gelişine bak. Çok güzel ya bu araba. Biraz basalım ya. Biz orada kaldırıma mı çıktık? <laughs> Bu kalkış sesinde böyle ince bir ses veriyor ya. Ekomat dediğimiz olay. Çok güzel ya. Sanırım son duraklara gelmeye başladık. Herkes inmeye başladıysa. Özlemişim ama ya. Vallahi özlemişim bu haritayı. Bakalım o durağın ismi neymiş? Majdanek. 3, 4 durak var sanırım. Sayarız şimdi. Majdanek değil mi? Majdanek. 1, 2, 3, 4. 4 durak kalmış. Kalkış diye bir durak mı var yoksa kalkış mı diyor? Türkçe mi çevirmişler? Ucube yer sanırım ya. Fazla araba da geçmez etmez. Bir tek biz çalışıyoruz burada. <laughs> Alışkanlık ya bu kornalıyı bende. ETS'de de ben çok öyle bastığım için kalmış alışkanlık. Şimdi. Düz değil mi bizim? Aynen.
Aha, Solaris geliyor. Otobüs de o bayağı kalabalıkmış. Çaktırmayın, çaktırmayın. <laughs> Şimdi biz buradan mı dönüyoruz, oradan mı dönüyoruz? Ulan biz buradan dönüyoruz diye ben erken girdim ya o tarafı. Felin sanırım burası. Bitiş burası sanırım, bir bakıyorum hemen. Aynen. De biz ne yapacağız? Nasıl geçeceğiz oraya? Bu Solaris'in bize yol vermesi lazım. O da öküz gibi durmuş orada ya. <laughs> Yok, kurtarmaz. Geçeyim diyecektim şu aradan da. Şey yapalım ya. Ulan benim burada durmamı mı bekledin kalkmak için?
Valla güzel, keyifli haritaydı. Ben çok eğlendim. Bakalım sizin öneriniz, tavsiyeniz ne olacak? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.